Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim, el kerim, ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsi la yemliku li nefsi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Ve es'elu tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. Ya Rabbi, bu ana gelinceye kadar benim elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan, ayağımdan bilerek veya bilmeyerek meydana gelen bütün günah ve hatalarıma tövbe ettim, pişman oldum. Küfür, şirk, isyan, günah ve kusur, her ne türlü hata meydana gelmişse hepsine tövbe ettim, pişmanlık duydum. Bir daha yapmamaya söz veriyorum. Sen bu tövbemi kabul eyle. Nefsime uyup şeytana tabi olup da aynı günah ve kusurları bir daha tekrar etmeme imkan verme ya Rabbi. Bir daha iman ve ikrar ediyorum ki peygamberlerin ilki Adem aleyhisselam, sonuncusu ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu ikisi arasında her ne kadar peygamber gelip geçtiyse bunların cümlesine inandım, iman ettim. Hepsi de haktır ve gerçektir. Bütün peygamberlere, onlara gönderilmiş olan ilahi kitaplara ve içindeki emirlere şeksiz ve şüphesiz iman ettim. Dilimle ikrar, kalbimle tasdik ediyorum. Amin.